Selam, nasılsın? Umarım iyisindir. Rimworld'ün yeni bir bölümüne hoş geldin. Bir önceki bölüm ne yaptığımızdan bahsedelim. Kısaca galiba savunma hattı yapıyorduk. Evet, savunma hattımızı tamamlamış sayılıyoruz neredeyse. Bir tık artık hızlıca yapılması lazım şuraların falan. Base'i bir temizlet demiştiniz, onu bir temizleteyim ben. İş kime verelim onu? Armut, ne yapıyorsun lan? Temizlik yap hadi. Bırak bunları, temizlik yap. Aa, heykel yapıyormuş. Dur bakayım heykeli bitirsin. Ne kalitede yapıyor acaba heykeli? Çok merak ettim. Araştırmamız da bitiyor. Armut önce şunu bir bitir bakayım. Önce onu bitirsin. Acaba hangi kalitede yapacak onu çok merak ediyorum. Bitirdi. Götür koy. Mükemmel kalitede yapmaya başladı. İyi, güzel. Bunu şuraya kurun. Tamam mı? Dur şöyle köşeye doğru kurun bunu. Burada şey olsun. Ne derler ona? Dekorasyon. E, oh, temizlik mükemmel. Baba, base'imiz tertemiz oldu. Şunun arkasına da bir oda gidilebilir bu arada. Şu anlık gerek var mı ama gerek yok. Şu savunma hattını bir, bir an önce atmak istiyorum. Araştırma tamamlanmış. Peki araştırmadan bize neler geldi? Bakalım bakalım. Ne gelmiş? Uzay Ticaret İstasyonu gelmiş. İletişim konsolu, yüksek teknoloji araştırma masası gelmiş. Bundan sonrasında yüksek, yüksek teknolojiye devam edeceğiz ama ben şu aküyü bir araştırmak istiyorum. Ee, yapsak mı acaba? Hmm, dur bakayım. Başka geride araştırmam gereken bir şey varsa önce onları araştıralım. Yavaştan aslında uyuşturucu üretimine girebilirim ama bilmiyorum. Havana gidelim, havan. Havan topu kuralım artık. Şu anda her şey güzel gidiyor. Bir sıkıntımız yok açıkçası. O ağacımız neredeyse bitmiş. Biraz daha ağaç kestirelim. Şöyle komple kessinler ya. Bir işleri yok nasıl olsa. Sülün ne oldu abi bu adam? Adam bunun ne lan bu? Bunun niye yüzünde bundan var? Ekipman. Ahşap savaş maskesi. Çıkart oğlum bunu salak salak. Kim ilgileniyor bununla? Ha, Buğra ilgileniyor, okey. Düşür bakayım, kaç düşüreceksin? on üçe düşürdü, iyi. Şaban ne oldu yavrum? Niye senin moralin düştü? Yemeğimiz var mı? otuz altı tane yemeğimiz var, iyi. Şu taretlerin yapılması lazım. Bir de etrafta şu ağaçları bir kessinler de bak şunları falan almamışlar. Bunları alsak olur aslında. Bu kadar kestirme fazla olabilir ya, vermeyeceğim. Bu kadar kestirmeye gerek yok bence şu anda ağaç. Tamam, şuraları yapsınlar yeter. Şuranın da yapılması lazım. Burayı daha sonra şurayı iptal edip şey yapacağız. Sülünü de alırsak işlerimiz bayağı yoluna girecek gibi ama. Ya sonuçta bu adam Sülün konuşmacıydı değil mi? Kötüydü diye hatırlıyorum biyografisi. Tarımı varmış. İyi, tarımla ilgilenir o. En azından Miracı şeyden kurtarırız. Miraç mıydı? Aynen, Miracı şeyden kurtarırız, aşçılıktan. Şey, tarımcılıktan. Tarımcılığı sadece ona yükleriz. Kaç oldu? on bir oldu. Güzel. Yahya ne yapıyorsun? Yahya güzel güzel çalışıyor abi. Hocam doyurun. Hangi, hangi ise doyurun yani. Ne diyeyim? Terbiyecimiz de Miraç. Çiftçimiz de Miraç. Çiftçilik başka kimin var ya? Bir tek çiftçimiz Miraç varmış bu arada bizim. Yani yeteneği olan ateşli. Yani o yönden şey iyi olacak. Şu çar bayağı güzel olacak yani. O yönden iyi. Güzel güzel yapın buraları. Şuradan şu çıkışta var ya. Şuraya da şöyle üç beş tane döşeyeceğiz aslında. Aslında döşenilebilir ha şuraya da. Şöyle birer tane. Birer tane olsun burada. <laughs> Çıkınca oraya çarpsın ölsün. Oo, yumurtalara bak. Güzel. Şunu iptal et. Şunu yık. İşlerimiz iyice aksamaya başladı ama. Kim hocam?
Şaban neyin var senin yavrum? İhtiyaçlar. Buğra tarafından reddedildi. Miraç tarafından... Oğlum onlar evli lan. Onlar evli değil mi ya? Buğra evli. Miraç... Oğlum senin niyetin ne lan? Şaban. Ne olsun istiyorsun? Romantizm yaratmaya çalıştım ama yanıt alamadım. Kötü adam gibi hissediyorum. Kötüsün. Bir romantizm yaratmaya çalıştım ama yanıt alamadım. Kötü bir adam gibi hissediyorum. Adamlar evli evli. Armut tarafından reddedildi. Ha, ona bir şey diyemem bak. Hakarete uğramış. Kim tarafından? Masa olmadan yemek yemiş falan. Ya bu hak etmiş yani. Kötü olmayı hak etmiş bu Miraç. Daha ne diyebilirim ki yani? Hak etmiş. Kesinlikle hak etmiş. Ya pardon Miraç diyorum, Şaban. Hocam siz hala evlisiniz değil mi? Kontrol edelim de. Aynı yatakta zorla yatırmayalım adamları. Koca tamam. Yahya sen Enes Uyar koca tamam okey. Bunlara bakalım bir de, bunlarda herhangi bir şey var mı? Arkadaş Buğra. Arkadaş arkadaş tanıdık. Bunlar kimler? Bunlar yok bizde. Sen Buğra'yla kırk sekiz oldu bak şeysi. elli bir oldu. Oo. elli altı oha. Oğlum Buğra herkese şey yapıyorsun bak, sosyalliğin iyi diye millet sana aşık oluyor. Sakin ol biraz. Biraz dikkat et kendine Buğra'cığım. Küle değeri yedi yüz. Satacaksın aslında bunların hepsini var ya. Ama yedi yüz de yani çok para değil ki. Güzel, burası neredeyse bitmiş. Olacak olacak. Hepsi zamanla hallolacak. iki bin beş yüz tane şeyimiz var. Tavuk ne yer ki? Tavuk özel bir şey yiyor mu? Kim geziyor lan? Vahşi. Aha. Oğlum bunu tutuklayın. kırk bir. Bunu evcilleştirin o zaman. Evcilleştir bunu. Ha beş. O zaman tutuklayın bunu. Ee, evcilleştirmeyin. İptal edin bunu. Ha, yüzde on şansla saldırabilir diyor. İptal. Ee, Armut. Bunu bir tutukla bakayım sen. Mahke şey. Hmm, o da lazım değil mi? O da lazım. Şurası sahipsiz. Mahkumlar için olsun burası. Armut gel bakayım, sen bunu tutuklamaya çalış. Nerede lan o? Nereye gitti? Ha, Armut. Tutukla bunu. Bunu da alalım şehrimize. Umarım alabilirsin. Sen yanına bir kişi daha alsana. Uzay alanının parçaları yakına düştü. Tamam, o sıkıntı değil. Sölün iyileşti. Tamam güzel. Şu moru bir al bakayım, moru. Aa. Vur lan. Vur lan. Vur lan. Şaban neredesin lan? Şaban hızlı gel oğlum adam. Ha iyi tamam. Tamam tamam tamam. Armut dur, şunu götür. Esir al. Hı, okey. Tamam sıkıntı yok. O, o şeyin ha, onun bir şeyine bakacağım. Biyografisine. Of. Kültürü on bir. Tarımı on. Yakın dövüşü on. Güzel. Şaban niye düştü lan? Git oğlum yatıyor. Hadi. <laughs> Armut getirdi adamı. Öfke nöbeti Şaban Altıner. Onu kırma, o önemli biraz. Vallahi paramparça etti. Ve şimdi de yapacak bir daha. Yavrum sen sorunlu musun ya? Acil tedavi gerek. Bizim doktorumuz kim? Doktorumuz kim? Doktor Yahya. Seni uyandırayım ya. Şuna bir tedavi et bakayım. Ölmesin o. Ya ama yani gerçekten inanılmazsın yani. Hocam böyle bir şey olabilir mi ya? Şaka mı bu ya? Ya ya yak şunu ya. Saçmalık yani. Gerçekten saçmalık. Sen niye kırdın lan bunu? Ulan çıldırtacaklar beni. Yap yerine şundan bir tane daha. Ya da dursun şimdi, yapma. Ya da yap. <laughs> Karar veremedim. Yapsınlar da yani. Uyuz etti ya şu anda. Şu, şunun ölmesi beni ayar etti yani. Güzel çağırdı. Keşke oradayken direkt stabilize etseydim ya. O yüzden mi oldu acaba? İlginç.
Burası ne oldu? Yahya ne yapıyorsun? Ne yapacaksın lan onu? Ha, taretler yapıyor. Okey. Tamam güzel, taretleri bitirsin ya. Taretler önemli biliyor musun? Gümüşümüz var değil mi? iki yüz yetmiş üç gümüş var. bin seksen altı gümüş var. Başka gümüş bir yerlere düştüydü. Ben o... Aa, şurada var bak, şurayı da kazdırırız. Gümüş sıkıntı değil. Gümüşü buluruz. Hiç olmadı al alırız yani. Gümüş değil mi bu? Ha, çelikmiş pardon. Güzel, taretler yapıldı. Hocam ne oldu? Yangın mangın yok. Hemen yalan söyleme. Patatesler kötü oldu lan dışarıda. Yer mi yok? Vallahi yer yok herhalde. Bak kötü olmak üzere. Taşıyayım şunları bir. Taşı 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 taşı. Ha tamam. İki tane kötü olsa da bir şey olmaz. İyi. Şuranın da yapılması lazım acilen. Taşıma kapsülü kazası. Aha. İyi lan iyi. İyi, hiç yoktan iyi. Bura. Ee, esir al. Esir al. Koş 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 koş. Bu, bundan var ya şey bile kazarız ha. Neden ona? Oğlum burada en yavaş giden çar mı? Yo. Koş yetiş. Yetiş, baygın oldu adam hadi. Ya Buğra var ya, çocuğun ayağından bir sıkıntı vardı. Evet ya, en yavaş karakteri seçmişiz. <laughs> Umarım ölmez. Hadi inşallah. Öldü mü? Öldü mü lan adam? Buğra adam nereye gitti lan? Adam öldü lan. Sen gidene kadar adam öldü lan. Bunu sen yaptığın için bunu da sen temizliyorsun güzel kardeşim. Hadi. Ben, benim salaklığım. Niye sen bu yavaş giden adamı yolluyorsun ki buna yani? Bunu da bir evcilleştirin. Buranın bacağına bir tedavi bulmak lazım. O çok sıkıntı ya. Usta iki tane beleş adam geldi. İkisini de alamadık. Aptal mıyız neyiz? Bu şeyleri biraz iyi çözmek lazım ya. Sen nereye gidiyorsun lan? Ha, çelik almaya gitmiş, okey. Ne yaptın? Yaptı mı burayı? Ama şurayı yapmamışsın. Bağlantı yok. Ne olacak reis? İyi güzel taretleri yaptın da bağlantı yok reis. Nasıl olacak? Ha, iyi güzel onlar da yaptı. Sen bitirdin mi oğlum bu duvarlarda burayı yapıyorsun? Ne oldu lan? Onu niye dışarıya içeriye koydu? Burada bir tane Fox vardı. Nereye gitti o Fox? Var mıydı? Aldım diye hatırlıyorum sanki. Sonra ne oldu bilmiyorum, öldü galiba. Ölen ölene vallahi ölen ölene. Armut sen bir git dinlen. İyi, memnun musun? Sıkıntı yok. Sağlık. İnsan yumruk çürük. İyi, tedavi edilmiş. Sülün dörde düştü lan. İyi. Bari bunu alacağız ya. Bu da yaşlı ama kaç yaşındasın? otuz iki yaşında. Yapacak bir şey yok. Aslında burayı yıkmayıp buraya bir duvar atıp şey yapabiliriz ha. Buradan bir geçiş kapısı verilebilir bak buraya. Şöyle. Şunu iptal et. Şu şekilde olabilir. Şuraya da devam ettiririz. Bilmiyorum. Bakarız. Ama şu anlık öyle olma ihtimali var. Ya ya kalk oğlum artık. Kalk, uyuma. İş var. Sen uyuyorsun ya. Hocam silahlar niye yakılmıyor? Aa, kim boşta lan? Buğra yapsın bunu. Yemeği yesin ama ondan sonra yapsın. Armut. Sen oyun oynamaya gittin. Sen gel Buğra, nereye gidiyorsun? Şuna bir yap bakalım. Ne yakacağım çok merak ediyorum. Oğlum şu kötü silahlar niye yakmıyorsunuz ya? Neyse yakamıyoruz yani bunları, yapacak bir şey yok. Anlamadım nasıl yapacağımızı. Şu an ona da çok kafa yormak istemedim açıkçası. Şunun şeyi ne oldu? sıfır yedi. Hayvan hastalığı, grip. Kim?
Hocam daha yeni geldin. Nasıl grip olabilirsin ya? Gerçekten ilginç yani. Hayvanların yerini de şuraya kadar büyütmek lazım. Yayılsınlar. Oğlum sen bitirdin mi de her yeri oraları yapıyorsun ya? Odun mu bitti? Yok, odun da var. Hadi biraz odun kestireyim ben size. Şuraları kesin. Aa, koloniye kat. Miraç hiç konuş lan. Yeni sohbet edilmiş büyük ihtimalle. Ha, iyi yapıyor, tamam. Enes'in moral full. Mutlu. Memnun, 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 mutlu, doğal. Doğal ne? Aa, Sülün geliyor. Sülün. Katıldı. Evet. Bir dakika, şimdi işten Sülün ne yapabiliyordu? Hacım bunların hepsini yapacaksın. Tamam mı? Şunların hepsi bir. Şimdi senin gardiyanlığın var. Ama sen sonradan yani. Önce ilk gardiyanımız şey. Enes ve Buğra. Sülün sen ne yapabiliyorsun peki? Aşçılık, inşaatçılık, çiftçiliğin var. Sülün sen çiftçisin. Bahçıvansın, demircisin. Oo, terziliğin de var senin. Mükemmel, bunları sen yap. Şimdi sana hemen bir kıyafet dikelim. Saldırı geliyor. Bakacağım. Şimdi değil ama. Şuradan bir sipariş ekleyeyim. Bir tane kovboy şapkası yap. Bir tane tişört yap. Bir önlük. Bir parka. Bir pantolon. Okey. Ayrıntılar bunlar nelerden yapıyorsun? İstediğinde yapıyor. Hepsi var zaten. Bu ne lan? Kaç kişi geliyorsunuz lan? Ama öldünüz ki. Öldünüz ki. Şimdi senin silahın var mı? Sen yakıncısın. Ekipman. Silahın yok. E şunlardan bir tanesini kuşan şimdilik. Tamam, onlar oyalanıyorlar zaten. Yahya koş oğlum. Koş. Koş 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 koş. Koş. Koş, şurayı da yap. Şurayı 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 şurayı. Seri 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 seri. Helal. Ha, geliyorlar. Yahya kaç. Yahya sen zaten dövüşemiyorsun. Sen git şurada bekle. Gelin la buraya. Güzel. Oo, çok iyi. O mükemmel. Vurun. Çekilin lan. La oğlum. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şunlar dalın, dalın, dal, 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 dal. Dal, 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 dal. Tamam. Tamam, bitti. Şunu da vurun. Kırma lan, kırma. Nereye kaçıyorsun? Tamam. Hoca sen. Sen de gel buraya. Gel, gel, gel. Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Gel, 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 gel. Kaçam. Oo, güzel. Tamam. Serbestsiniz. Siz gidin. Sülün öldü mü lan Sülün? Sülün yaşıyor mu abi? Ha, Sülün iyi, tamam. Sülün hiç yaralanmamış bile. Mükemmelsin. Dur bekle, gitme. Gitme. Şuraya bir gelin toplanın. Şimdi kimler yaşıyor? Öldü. Şunu Yahya sen esir al bunu. Tamam. Ölü. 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 Hepsi ölmüş olun sonra. Bir tane kalmış sadece. Tamam Yahya sen gelme o zaman bunu. Armut. Taşırsın sen bunu. Esir al bu adamı. Tamam, bunların hepsini taşıyacağız şimdi. Kaç tane ölü var lan? iki. sekiz tane ölü var. <laughs> <laughs> İçinden geçmişiz yemin ediyorum. Mükemmel. Tamam, ona acil tedavi yapılıyor zaten herhalde şu anda. Tedavi ettin mi? Oo, etmemişsin. Tedavi et bunu, öncelik ver. Sakın öleyim deme. Tamam iyi. Buğra sen iyisin. Oğlum şuradan sekiz tane adam yakacağız. Onları bir halledersek. Ayrıntılar vallahi var ya, içinden geçtik çocukların ya. Ee, Buğra sen yak kardeşim güzel bunları. Onu da öldürmüşler. Hepsini öldürmüşler. Güzel oldu. Burayı bir tık daha uzatılabilir ama şurada. Sanki bir tık kısa gibi geldi bana. Büyük ruhsal çöküş. Kim? Sülün. Ya Sülün haklısın da. Yapacak bir şey var mı be kuzum ya? Kuzum. Sülün kuzum. Buna ne isim vereceğiz? Sülün'e isim vereceğiz. Ve çektim onu. Bu Writing Machine oldu. Oğlum yani bu ismi de sürekli nasıl söyleyecek? V M diyelim bari. V M oldu bu. V M. W M. W M oldu diyelim, daha mantıklı. W M oldu abi o. O güzel. Hocam bunların hepsini yakacağız. Kim? Buğra. Buğra idare edeceksin. Aslanım savaşlar kolay kazanılmıyor. <laughs> Ne alakası. Her şeyin bir zorluğu vardır. Buğra. Çok az kişi kaldı. Onlar da yak. Bitsin gitsin. Boş yapma. Oğlum bak burası niye açık hala ya? Yahya. Gerçi uyuyormuş çocuk yani. Burayı da rahat bırakayım artık da gidip uyusun. Onu da yarın başkasına yaktırayım. Enes sen çok mutlusun lan, gel bakayım bir. Birazcık da Enes çalışsın. Sen ne yapıyorsun aslan? Anladım, oraları yapıyorsun. Okey. Hocam kime acil tedavi gerek? Bu çocuğa gene mi? Ne oldu sana ya? Kim eskimiş kıyafet? Miraç. Kıyafet diktireyim ben sana. Sülün neredesin lan? Arsülün diyorum. Rating W M. Gel giy bunu. O bere iyi diye onu girme. Onu ben yapmadım zaten. W M. Aslan burayı büyüteceğiz ya. Sen bitir de şu komple şu inşaat işlerini. Ne kadar odunumuz var? bin beş yüz tane. İyi yani. Yeter, yetmez de. İyi diyelim, iyi olsun. Ne diyeyim ya. Görev etkin. Hocam göreve gitmiyoruz. Göreve henüz gidecek durumda değiliz. Aa şey yok. Senin neyin vardı lan? Sanatın var mıydı senin? Dur bakayım. Sanatın var senin. Sen gel şunu yap bakalım. Birazcık taş ez. W M onu yapsın. Araştırma ekranımız bitmiş. Bu güzel. Araştırma başlatmayacağım. İşler biraz yoluna girsin diye. Enes de güzel. Enes de yapıyor şey. İyi. Tasarı bitti. Önlük yap. Writing machine. Şunu da giy. Tamam. Şu kapıyı yasakla ya. Ne hangisi eskidi? Bir söylesene ya. Gömlek. Bunların gömlekleri es- eskimiş. Bir de şuraya gömlek ekleyelim. Yap hadi altı yedi tane gömlek yap. Yap da giyin hepiniz. Şaban iyileşmiş. Güzel. Ziyaretçiler geliyormuş. Niye geldiniz? Aa dur. Bunlara bir şey satılabiliyor. Miraç git konuş bakayım şuna bir. Derdi neymiş bunun? Oo güzel. Of. Heykellerin fiyatına bak. Ben bunu buna satarım da bana bunu ödeyemez. O yüzden satmıyorum. Kabile giysisini al abi. Ahşap savaş maskesini al abi. Pilayı al abi. Pilayı al abi. Olimpik yayı al. Al bunların hepsini. Senin olsun bunlar. Evet evet. Mükemmel. Bu adam işime yaradı ya. Şu sarma tütünü almayacağım onu. Ama şey versene biraz. İki tane mi var yani? İki tane mi gerçekten üzerinde şey var? İki tane de şey varmış. Ne derler ona? Bitkisel ilacı varmış ama yapacak bir şey yok. Tamam başka bir şey yok. Ben bu adamdan başka ne alayım? Satamıyorum da alamıyorum da. Hamileymiş lan. Oha buna binebiliyorlarmış. Kabul et. Hocam teşekkürler. Al onların hepsini götür git, senin olsun. Kaplumbağa. Seni alsam ne olur? Biyografiye bir bakayım. Tarımı güzelmiş. Of. Tam benlik. Alsak ya bunu.
Ama bunu alırsak işte sıkıntı olur. İttifakla aramız sıkıntıya girer. Neyse, yapacak bir şey yok. İlerletelim. Büyük ruhsal çöküş. Rating machine. İhtiyacın ne yavrum? Tütün yoksunluğu. Bak ben sana tütün alayım buradan. Ama sen bunu bırak. Koş lan, koş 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 koş. Lan koş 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 koş. Burak sen ona yetişebilecek misin? Bence yetişemeyecek. Bak gene bu buradan kaybettik. Oh. Al işte. Ulan ne adamsın buraya. İlginç bir çarsın ha. Hocam yok, tütün yok. Sülün ve W M. Ana civciv çıktı lan. What? Civcivler çıktı. Ben yumurtayı yeriz diye düşünüyordum. Kaç tane civciv var lan? Oha, on tane tavuk var. İyi iyi. Şurayı da büyütelim o zaman ya. Kazdırayım ben burayı da. Şöyle kaz şurayı da. Ha şöyle. Aç burayı da böyle. Şöyle olsun. Kümes işini büyüteceğim ya. Bu hayvancılığa çok önem vermedim de şu anlık artık iyi gidiyor yani. Yahya ne yapıyorsun dostum? Nereye gidiyorsun sen? Sen onu almaya gidiyorsun ve bulutlu oldu her taraf. Neden? Her neyse, bölüm bu kadardı. Bu bölümde güzel bir savaş geçirdik ve cücü falan çıkarttık. <laughs> Bir kişi aldık. Develerimiz falan oldu artık. Develeri eğitebiliyoruz mu acaba? Dur bakayım. Ya bunun için bizim eğitmenimiz iyi olması lazım galiba. O da yok. Yapacak bir şey yok. Her neyse, kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll